Güneşli Bursa günden herkese merhabalar. Gazeteci Baba kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili kayınvalidemle beraber cevizli ev baklavası yapacağız. Hadi hep birlikte tarife geçelim. Güneşli Bursa günden herkese merhabalar. Gazeteci Baba kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kayınvalidemle beraber ev baklavası yapacağız. Kurban Bayramı geliyor. Baklavasız bayram olmaz dedik. Hadi anneciğim başlayalım tarifimize.
Yarım paket sana yağ koyuyoruz.
Yarım paket sana yağını erittik. Erittikten sonra soğumasını bekledik ve koyduk.
Bir çay bardağı çiçek yağı.
Çiçek yağımız, ayçiçek.
Bir bardak süt.
Önce hamurunu hazırlıyoruz.
2 kaşık yoğurt koyuyoruz. Çok hafif tuz atıyoruz şeytan karışmasın diye.
Aman şeytan karışmasın.
2 tane yumurta. Evet, karıştıralım. Aldığı kadar un.
Her zaman olduğu gibi aldığı kadar un koyuyoruz. Evet, aldığı kadar un ekliyoruz ve bir paket hamur kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bu damat ve kayınvalide yemek yapıyor konseptimiz yeni. Annemle beraber daha bir sürü yemekler, tatlılar, börekler yapacağız. Hep birlikte. Benim için de iyi oluyor. Sonuçta ben de evlenene kadar mutfakta pek vakit geçiren biri değildim. Daha sonrasında kendi evimde, annemin evinde mutfakta vakit geçirerek o yediğimiz yemeklerin aslında nasıl yapıldığını, yani bu işin mutfağını, gerçekten mutfağını görmeye ve öğrenmeye çalışıyorum. Her zaman olduğu gibi de öğrendiklerimi sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yine aldığı kadar un koyduk değil mi anne? Yani ne kadar koyduk?
Göz kararı.
Gözenek oluşana kadar mı yoğuracağız?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş öğreniyorum. Hamuru yoğurduktan sonra bıçakla keserek hava gözeneklerinin oluşup oluşmadığını kontrol edeceğiz. Oluştuysa hamurumuz hazırdır. Değilse biraz daha yoğurmamız gerekiyor demektir.
Kuşlar gibi. Evet, tekrar kontrol ediyoruz hamurumuzu.
Delik delik oldu.
Delik delik olmuş. Son kez tekrar yapalım. Bu hamur bir farklıymış ya. İçinde sirke var, limon var.
Evet.
Değil mi? Niye sirke var anneciğim?
Çıtır olması için.
Çıtırlık için sirke. Limon?
Limon da çıtır yapması için.
Tuz şeytanlar gelmesin diye. Aman. Evet, hamurumuz hazır. Cihangir'in bu güzel kabında dinlendirelim. Evet, hamurumuz hazır ve baklava yapımına başlıyoruz. Evet anneciğim, şimdi ne yapıyoruz? Sen anlat bir yandan.
Şimdi hamuru bölüyoruz ufak ufak parçalara.
Evet. Nişasta nerede devreye girecek?
Evet, sırf nişastayla açıyoruz.
Heh, şimdi geldi nişastamız. Evet.
Şimdi böyle koyuyorum nişastanın içine.
Küçük hamurları nişastanın içine basket atıyoruz. Cihangir olsa şimdi atardı hepsini. Cihangir içeride dayısıyla oynuyor bu arada. Eşim de ona yemek hazırlıyor. Biz de biricik kayınvalidemle burada baklava yapıyoruz. Bu arada ben ilk defa baklava yapılırken izliyorum. Aynı zamanda içinde bulunuyorum. Bu zamana kadar hep yedik. Nişasta değil mi?
Evet, sırf nişasta. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben koydum adını, sen ver lezzetini, tadını ya Rabbim.
Ben koydum adını, sen ver lezzetini tadını ya Rabbim.
6 tane var orada şimdi. 6 tane, 7 tane, 10 tane, kaç tane açabilirsen bir arada.
Evet, şimdi hamurlarımızı küçük küçük üst üste yığdık. Şu an burada 7 tane hamur var. Üst üste 7 hamuru açıyoruz.
Getir tepsimize koyalım.
Evet, tepsimizi getiriyoruz ve ilk katımız hazır. Şimdi ikinci katımıza geldik. Tepsi.
Evet, ikinci kat hamurumuz da hazır. Buyur anneciğim, tepsi geldi. Evet. Hop. Çok güzel oldu. Şimdi de cevizimiz geldi. 16 kat hamurumuzu açtık. Şimdi cevizimizi ekliyoruz. İlk başta 7 demiştik. Sonra biz onu 8'e çıkardık. 8-8 açıyoruz. 16. katta da cevizimizi koyuyoruz. Evet, baklava yapımına devam ediyoruz. Şimdi de 48. katlar geliyor. Evet, 48. kat hamurumuz da geldi. Şimdi tekrar ceviz ekleyeceğiz. Her 16 katta bir ceviz ekliyoruz.
Ben bir tane az koyduk herhalde arkadaşlar. Bol cevizli.
Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Evet, 80 kat, 80 kat baklavamızın son hamurunu da ekliyoruz ve işte karşınızda ev baklavası. Tabii daha birçok işlem var ama şu an 80 kat hazırladık. Gayet güzel oldu. Unutmayın, her 16 katta bir ceviz koyduk. 1 ceviz, 2 ceviz, 3 ceviz, 4 ceviz ve 80. katı koyduk.
Bıçağı getirin.
Baklavamız hazır. Usta çıraktan bıçağı istedi. Ben şimdi bıçağı getirmeyeyim.
Evet, baklavamızın üzeri için yarım paket margarin eritiyoruz. Eridikten sonra üzerine 250 gram tereyağını ekliyoruz. Tereyağımızın üzerindeki köpükleri alıyoruz ve tereyağının kokusu çıkmaya başladığı anda yağımız hazır demektir. Şimdi baklavamızın üzerine eşit şekilde dökelim.
Bu da bir tarafını birazcık kızartıyor, bir tarafını. 180 olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, baklavamız davul fırına giriyor ve pişmek üzere. Bakalım nasıl olacak. Ve işte karşınızda cevizli ev baklavası. Kayınvalidemin ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel görünüyor. Biz baklavamızı şimdi haşlamayacağız. Şerbetini dökmeyeceğiz. Siz de dilerseniz baklavanızı bayramdan önce hazırlayabilir. Bayram günü tam servis edeceğiniz gün şerbetini dökebilirsiniz. Fakat ben size şerbet tarifini vereceğim. 5,5 su bardağı şeker, 7 su bardağı su ekliyoruz ve üzerine birkaç tane limon. Yarım saat kaynattıktan sonra kaynadığını anlamak için kepçe yardımıyla tencereden biraz şerbet alıyoruz. Tekrar tencereye döküyoruz. Eğer kepçenin içinde birkaç damla kaldıysa şerbetimiz hazır demektir.
Burada püf nokta tatlımız soğuk, şerbetimiz sıcak olacak. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdiden herkese iyi bayramlar, güzel bayramlar diliyorum. Mutluluklar sizinle ve ailenizle olsun. Yeni bir videoda görüşene kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.